U S B flash bellek bilgisayarda görünmüyor, bilgisayar belleği okumuyor diyorsanız bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Bunun için birkaç farklı yöntemden bahsedeceğiz. Bilgisayar U S B tanımıyorsa o zaman ilk yapmanız gereken U S B cihazı başka bir porta takmak olmalıdır. Bilgisayardaki başka bir porta taktığınızda çalışıyorsa sorununuz ölü U S B port temassızlık gibi bir sorun olabilir. U S B portlar zaman içerisinde sürekli tak çıkart işlemlerinden dolayı zarar görebilirler. Bu işlemi geçtikten sonra ikinci yöntemde eğer ki U S B cihaz hiçbir portla çalışmıyorsa o zaman ikinci denemeniz gereken şey U S B cihazı başka bir bilgisayarda denemeniz. Üçüncü yöntemde ise U S B harici diski başka bir kablo ile deneyin. Bazen U S B harici disk kablolarında sorun olabilir. Bu durumda başka bir U S B kablo kullanmak sorunu çözebilir. Bazı model U S B harici diskler elektrik adaptörü gerektirir. Bazen sorun bu adaptörde olabilir. Adaptörün çalışıp çalışmadığını bir elektrikçiye gösterip anlayabilirsiniz. Ve son olarak yapabileceğiniz bir işlem daha, U S B bilgisayar bağlıyken bilgisayarda denetim masası, yönetimsel araçlar, bilgisayar yönetimi adımlarını takip edin. Depolama altındaki disk yönetiminde U S B bellek görünüyor mu bunu kontrol edin. Eğer burada görünüyor fakat bilgisayarın altında görünmüyorsa U S B bellek sağlam dosya sistemi zarar görmüş demektir.